Merhabalar arkadaşlar. Ben Güneş, bu da kardeşim Çiçek. Bugün sizlerle birlikte en güzel makyajı yapan kazanır oynuyoruz. Bu da bizim mankenimiz. Adını siz koyun, yorumlara yazın. Şimdi size makyaj malzemelerini göstereceğiz. Getiriyorum. Böyle. Durun bir dakika. Bunlar da rujlarımız. Çek bakalım mankenimizi, oturtur. Bu fondötenimiz. Bu da onun fırçası.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bu da allığın fırçası. Kaşlarını düzeltmek için bunlar da rujlarımız. Şimdi ilk önce ben yapıyorum. Şimdi fondötenini sürelim. Önce sıkalım.
<laughs>
Nerede ucu? Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi çeki bakalım sürelim.
Sürdü gerçekten arkadaşlar. Ay. Böyle arkadaşlar çok güzel oldu. Evet. Şimdi bitti, bitti bu. Şimdi allığa geçtik arkadaşlar. Şeklimi yapmayın. Şimdi allığımızı açabilirsem. Şimdi böyle allık fırçamız. Ben allık olarak şunu seçtim. Arkadaşlar oldu mu sizce? Şey, çekilir misin lütfen? Şimdi o birazcık yapma bebeğim. Ben şuraya yatırayım arkadaşlar. Tamamdır. Allığımız da bitti. Şimdi biraz kaşlarını sabitleyeceğiz. Böyle gözlerini. Ay, bence tuvalete çok güzel olmadı mı ya? Şimdi arkadaşlar simde sıra. Bakın çok güzel. Sim sim. Açtım arkadaşlar ben bu rengi seçtim. Bu renk çok güzel. Ama ben sileyim de. Senin sıranda da sen yapacaksın. İlk önce şu gözlerine süreceğim. Sür. Çekil bakalım bebeğim. Arkadaşlar görsün. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Uzatabildiğim kadar kuyruk uzatacağım.
Dur. Biraz daha o tarafa, sonra o bir tarafa. Çok güzel. Şimdi o bir tarafa geçtik arkadaşlar. Şimdi de maviyi kullanacağım. Maviyle o renkli çok güzel olur. Arkadaşlar mavi çok güzel, çok çok.
Aldım mavi. Görüyor musunuz?
Şimdi evet arkadaşlar. Oo, çok iyi oldu mavi. Evet. Ama bu, bu çok güzel oldu. Şimdi, şimdi rujda sıra. Ben, ben şu ruju seçtim arkadaşlar. Çiçek de bu ruju seçecek artık. Açıyorum. Şimdi dudaklarına süreceğim arkadaşlar. Aa, ruj çok güzel oldu ama. Benimki nasıl arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şimdi çiçeğinkine geçtik. İlk önce